Merhabalar, bugün düğün vlog çekiyorum. Sizinle birlikte hazırlanacağız. Şimdi hemen kombinimi giyip göstereceğim. O sırada saçımı da yaptım. Saçım böyle oldu. Üstüne de şöyle bir taç taktım. Kombinim de bu şekilde. Üstümde böyle beyaz bir crop var. Altında da bir şort etek var böyle. Aslında ben başka bir takım alacaktım. Ama sonrasında bir baktım satılmış. İnternetten alacaktım. Ve sonrasında bu takım buldum. İyi ki de satılmış. Gerçekten bunu çok güzel buldum. Bunu direkt aldım yani görür görmez. Ee, bu cropla bu şort takım yani kombinimin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen makyajımızı yapacağız. Göbeğime böyle bir taş taktım. Ayağımla da takım, ayağımda da aynısından var. Gözüme maskara sürdüm. Bir de çok hafif allık sürdüm. Daha fazla sürsem mi sürmesem mi kararsızım, çok hafif sürdüm. Şu an bu şekilde. Şimdi devam edeceğim. Her zaman gibi kaşlarımı tarayacağım. Bu arada diyeceksiniz ki bu diş şey değil mi? <laughs> Ama bu kaş çok güzel tarıyor. O yüzden ben de onun için kullanıyorum. Kaşlarımı da taradım. Şu ruju süreceğim. Renk tonu bu şekilde. Biraz taşmıştı ama düzelttim. Rujum da bu şekilde oldu. Şu anlık makyajım bu şekilde. Bu arada bu ara çok fazla efekt çektim. Bir sürü efekt denedim. Onları da mutlaka izleyin. Zaten onları da bugün çektim. Kınada taş takmıştım. Burada da hani düğünde de taş taksam mı takmasam mı çok kararsız kaldım aslında. Ama takınca da güzel duruyor. Hani bilemedim. Hani büyük ihtimal takacağım. Evet, takıyorum. Burnumun kenarına taktım. Çok geriden olmadı bence. Güzel oldu. Şimdi de gözümün kenarına takacağım iki tane. Bu arada ojelerim de beyaz. Kınadaki üstüme giydiğim şey siyahtı. Ve ojelerim de siyahtı. Burada beyaz ve ojelerim de beyaz. Hep ojeleri de ona uyduruyorum. Gözümün kenarına da taktım. Böyle oldu. Böyle oldu. Ben makyajımı gayet beğendim. Kanalı söylemişim bu arada çok fazla vlog gelecek diye. İkinci vlog geldi bile. Şimdi hazır gibiyim. Sadece çanta seçemedim. Yani bakıyorum, eğer daha fazla seçemezsem büyük ihtimal almam. Şöyle bir çanta var aslında. Arkası da bu şekilde. Aslında bu kombinime uyuyor. Bunu alabilirim. Bir saattir konuşuyorum ve video kayıtta değilmiş. Her neyse, bu çok büyük. Ben küçük çanta taşımak istiyorum. O yüzden bunu alamam zaten. Siyah beyaz var ama siyah beyaz alırsam da üstümde hiç siyah yok. Garip olacak. Bunu almaya karar verdim. Büyük ihtimal bunu alacağım. Aslında çantaya koyacağım çok bir şey de yok. Ama gene de kombinime uyacak bir çanta almak istedim. O yüzden buna karar verdim. Hem küçük rahat taşırım hem de kombinime uyuyor.
Şimdi parfüm sıkacağım. Sonra da belki giyeceğim ayakkabıyı göstereceğim. Parfümü en son sıkmaya karar verdim. İlk başta parfüm yerine vücut spreyi mi sıksam diye düşündüm. Sonra düşündüm de ne alaka? Hani ağır bir şey olsun istemedim ama zaten e, kınada şey yaptığım, sıktığım parfüm hafif bir parfüm, şekerli. Ağır kokmasını istemediğim için bir ara vücut spreyi sıkmayı düşündüm. E, ama sonra da hani hafif parfümlerim var şekerli falan. O yüzden o şekerli olanlardan birini sıkma, sıkacağım. Sıkmaya <laughs> konuşamadım. Sıkmaya karar verdim. Kına sıktığımın aynısını sıkacağım. Şekerli hafif bir koku. Onlar hazırlanırken ben de çantama ne koyacağımı göstereyim. Rujumu koyacağım. Makyajımı sabitlemeyi unutmuşum. Şimdi hemen makyajımı sabitleyip devam ediyorum çantama koymama. Şöyle kombinimi göstereyim. Bu arada şuraya takacağım şeyi en son çıkarken takacağım. Çünkü biraz ince. O yüzden çıkarken takmaya karar verdim. Makyajımızı sabitledik. Rujumdan sonra telefonumu koyacağım. Başka ne koyacağım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Böyle oldu. Takı vakti bu arada. Şöyle. Arkadaşlar bunlar da ayakkabılarım. Şu şekilde. Ayağımda da bu şekilde duruyor. Ben ayakkabıyı gayet beğendim. Kombinime de çok güzel uydu. Bir de künyem var kolumda. <laughs> Bir dakika, bulanık gözüküyor. Bir de kolumda künyem var. Gene biraz bulanık gözüktü. Heh, tamam. Kolumda künyem var. Onun dışında başka bir takı takmayacağım. Bu kadar takı yeter diye düşünüyorum. Başka bir takı takmayacağım. Eminim bugün çok eğleneceğiz. Ayakkabı çok azıcık ses yapıyor. <laughs> Şu anda bekliyorum. Ben hazırım. Diğerlerinin hazırlanmasını bekliyorum. Şöyle göstereyim. Bu arada kınada düzleştirmişim. Bu sefer saçıma bir şey yapmadım doğal haliyle. Sadece yapmadan önce örmüştüm. Ama örmem bir şey değiştirmedi. Saçım normalde de böyleydi yani. Pek bir değişiklik olmadı. O yüzden saçıma hiç uğraşmadım. Çok mutluyum. Çünkü kınada saçım sürekli bozulmuş normalde kıvırcık olduğu için. Tekrar tekrar düzleştirmek zorunda kalmıştım ve çok zordu. Şu anda çok rahatım o yüzden. Evet, bu da Aras'ın kombini. Evet, bu şekilde. Ama yeleği de vardı. Onu çıkarken giyecekmiş. O yüzden çıkartmışlar. Aras, kameraya ne söylemek istiyorsun?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar zil tuşunu da açın çünkü her çektiğimiz videodan haberdar olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yakında Aras da kendine bir kanal açmak istiyor. Büyük ihtimal yakında ona da kanal açacağız. Ve eğer o kanalı da öğrenmek istiyorsanız onunla ilgili de bir video paylaşacağım. Zaten bu ara her gün video atacağım. Tabi bunlardan çoğu shorts olacak ama <laughs> olsun yani, sıkıntı yok. Uzun video olarak da e, kıs-, yani shorts olarak, kısa video olarak e, bir sürü efekt deneyeceğim böyle TikTok'taki.
E, zaten çoğusunu yapmıştım ama atmamıştım. Özellikle de sıralamalara bayılıyorum. Hani tırnak sıralama yaptım mesela. Mesela hani gloss sıralama var, ayakkabı sıralama var. Onların hepsini yapacağım. Hani çok fazla sıralama yapacağım. Uzun video olarak da çok fazla vlog gelecek. Yani çok kısa aralıklarla bir sürü video gelecek. O yüzden kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu arada hazırlanırken hiç sıkılmamam ama beklerken çok sıkılmam şaka gibi. Çünkü asıl zor olan hazırlanmak. Ama hiç sıkılmıyorum. Aksine keyif alıyorum. Zaten işlerin bitmesine az kalmış. Ondan sonra da çıkacağız ve salona gideceğiz. Daha gitmeden rujum bozuldu. Terledim çünkü. Bir saattir evde dolaşıyorum. Hazırlananlarını ekleyerek. Sonra da terliyorum. <laughs> Hava zaten çok sıcak, bilmiyorum kaç derece. Bu arada soracak olursanız hala hazır değiller. Gerçi çok vakit geçmedi ama ben durdurarak çekiyorum zaten. Çok vakit geçmedi ama yani olsun yani. Sonuç olarak ben hazırım. Gecikmiş sayılıyorlar. Rujla her yeri batırdım. Her yeri dediğim sadece aynayı. Şöyle oldu. Ruju sürerken aynaya bakıyordu. Sonra ben de böyle rujuma bakarken e, aynayı tuttuğum elimde de ruj varmış. Kapağını kapatmayı unutmuşum. Ayna gitti. Sıkıntı yok aslında. Yani çok bir şey olmadı. Neyse en azından kendime iş buldum. Hep bir şeyleri unuttuğum için kaşlarımı sabitlemeyi unutmuşum. Şimdi kaşlarımı sabitledim. Zaten annemlerin de çok az bir işi kalmış. Ondan sonra çıkacağız. Bir şey diyeyim mi? Yüzüm çok parlıyor ama highlighter sürmeyi unutmuşum. Neyse ki annemlerin hala işi olduğu için hemen şimdi sürmem lazım. Şimdi highlighter süreceğim ama aynaya bakıp sürmem lazım. O yüzden sürmek için içeri gidiyorum. Ama sürmem bittikten sonra size göstereceğim. Evet, highlighter da sürdüm. Böyle oldu. Peki çok ciddi bakmam. Şimdi sabitleyiciyi alıp geliyorum çünkü az önce hızlı hızlı yaptım. Şimdi tam olarak makyajımı sabitleyeceğim. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Sabitleyici de çok güzel kokuyor. Makyajımı da sabitledim. Ee, bilerek düşündüm video açmadan önce başka bir şey unuttum mu diye ve unuttum. Hiçbir şey yok. Şu anda tam olarak düğüne gitmeye hazırım. Unuttuğum bir şey var mı diye o kadar düşündüm ve aslında bu unutmak sayılmaz ama şuradaki taşlarımdan biri çıkmış ve <laughs> nerede buldum biliyor musunuz taşı? Saçımda. Video çekerken ne kadar terlediysem artık saçıma yapışmış oradan çıkıp. Şimdi onun yenisini takacağım. Sonra tam olarak hazır olacağım.
<laughs> Gözü gösteremiyorum ki. Evet, gördüm. Bu arada niye taş yok diye sormayın. Dediğim gibi tam çıkarken takacağım. Bu arada daha orayı göstermeden hazırlanmada video kaç dakika olmuş. Kaşlarımı da bununla sabitledim. İlk başta bu gloss'u mu sürsem diye düşündüm ama sonrasında diğer ruju sürmeye karar verdim. Çünkü bu çok fazla simli gibi geldi. Telefonumu da çantama koydum. Şimdi tamamen hazırım. Tabii daha göbeğime taktım, şey takmadım da. Parfümü sıktım. Şimdi herkes hazır, çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Bu arada şeyi taktım çıkmadan önce. Gerçekten sonunda çıkıyoruz. Bu arada sizde belli olmuyor ama tabii çok uzun süre beklemedik ama gene bayağı bekledik yani. Dışarıda makyajım falan daha güzel durdu gibi geldi. Şu an gerçekten tam istediğim gibi oldum. Çok mutluyum. Bu arada evdeyken yüzüm kıpkırmızıydı. Şimdi rüzgar başladı. Evdeyken yüzüm gerçekten kıpkırmızıydı. Sonra düzeldi. Kırmızı anlık sürmedim. Yakın bir renk sürdüm yani. Ee, ama sonra neyse ki bir şekilde düzeldi. Şu an dışarı çıkınca e, evde durduğundan daha bir güzel durdu gibi geldi. Evet arkadaşlar, bu da Aras'ın yeleğiyle papyonuyla falan olan bir şekilde. Şimdi ne olduğunu anlamadım. Diğerleri de geliyorlar. Biz önden çıktık. Çok fazla terlememek için. Önden çıktık. Diğerleri de geliyorlar. Ben de o sırada size yürüyüş, <laughs> podyum yürüyüşü falan çektim. Bu arada bu video kına vloga göre biraz daha uzun oldu. Neyse, herkes çıktı. Şimdi biz gidiyoruz. Orada görüşürüz. Erva'nın ablasının düğünü. Şimdi salona değil onların evine geldik. Buradan geçeceğiz. Şu anda düğün salonundayız. Geldik. Pardon, dağıldı. Bir tuhaf oldu. Birazdan oraya gidip göstereceğim. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Daha fazla çekebilseydim çekmek